Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bu videoyu uzun zamandır çekmek istiyordum ama işte görüntü kalitesi vesaire derken hep ertelediğimi fark ettim. Onun için daha fazla beklemeden kısa da olsa anlatmak istiyorum. Adetliyken neden namaz kılamayız? Neden Kuran okuyamayız? Neden oruç tutamayız? Bu soru sizlerden çok geliyor ama bunun cevabını kendimce vermeden önce şunu söylemek istiyorum. Ben bir din adamı değilim. Ben İslam alimi de değilim. Ben kendimce okuyan, işin spiritüel kısmını araştıran, dinleri araştıran bir insanım ve kendi bakış açımı sizlere sunduğumu söylemek istiyorum. Kadınlar her ay bir yumurta atarlar ve bir kadın daha anne karnındayken yumurtaları oluşmuştur. Yumurtalar bizim atalarımızdan gelen genetik kodlamaları içinde barındırırlar. Dolayısıyla bu genetik kodlamalar aynı zamanda o ataların anıları, hafızaları, tüm kodlamaları, yani bunu bir bilgisayar yazılımı olarak düşüneceksiniz. Bir atanın bir yazılımı tam anlamıyla sizin bir yumurtanızdadır. Ve biz her ay bir yumurta olgunlaştığında, ki bilmeyen arkadaşlarımız için söyleyelim, kanama olduktan sonra bir yumurta büyümeye başlar. Ovülasyon döneminde büyür ve bedenden atılır. Bir sperm ile karşılaşmaz ise kanamayla birlikte her şey atılır. Şimdi bu ne anlama geliyor spiritüel anlamda? Adet döneminden itibaren o olgunlayamaya, olgunlaşmaya başlayan yumurta aynı zamanda sizin genetik kodlarınızın da sizin enerji alanınızda ortaya çıkması anlamına geliyor. Yani o attığınız yumurta büyüdükçe genetik kodlamaları sizin enerji alanınızda da büyüyor. Ve atmaktan bir adım önce, yani adet kanamasından önceki günlerde bu yumurtanın enerjisi tam anlamıyla sizin enerjinizle bir oluyor. Bu yüzden bizim P M S dönemi dediğimiz dönemlerde kadınlar gergin, sinirli, duygusal olurlar. Hatta hiç siz kendinizmiş gibi davranmazsınız. Hani işte bunun sebebi çünkü sizin ruhunuzun alanında bir atanın enerjisi de vardır. Hatta kadınların dönemlerine göre kadınlar adet öncesi dönemi eski tanrıça kültlerinde e, adet olana kadar bakire, adet olan adet döneminden menopoza kadar anne, menopoz döneminden ölümüne kadar da bilge kadın denilirdi kadınlara. İşte bu anne dönemi aynı zamanda yumurtayı oluşturan, büyüten ve onu atandır. Dolayısıyla kadınlar adet dönemlerinden o atım döneminde aslında bir nevi bir yenilik yaşıyorlardır. Aslında bir blokajın ötesine geçmeye çalışıyordur ruhları. O atanın blokajını hem Şimdi hem kendi sistemimizde hem de dünya sisteminde bir enerjiyi temizlemeye çalışıyordur. Bu yüzden adet dönemlerinde kadın kendine odaklanmalıdır, arınmaya odaklanmalıdır, temizlenmeye odaklanmalıdır. İbadet neden yapılır? Kişinin frekansını yükseltip alemlerin Rabbine yaklaşmak içindir, değil mi? Namaz kıldığımızda kalbimizi Allah'a açıp kalbimizle Allah'a bir bağ kurmak için bizler namaz kılarız, oruç tutarız. Fakat adet döngülerinde kadının Allah'a bağlanmanın yanı sıra çok önemli bir görevi daha vardır. O da sistemi temizlemek. Bizim dünyamızın blokajlarını temizlemek. Bir anne, bir kadın sadece kendi çocuğunun annesi değildir. Aynı zamanda Gaia'dır. Yani dünyanın annesidir. Adet dönemlerinizde önceliğiniz arınmak olmalı. Blokajlarınızı temizlemek olmalı. Bu duygu yoğunluğunu geride bırakmak olmalı. Kendi üzerinize çalışmalar yapmak olmalı. Bu çalışmayı bitirdikten sonra frekansınız zaten kendiliğinden yükselecek. Yani siz namaz kılmayarak Allah'ı geri planda bırakmıyorsunuz. Siz zaten sistemi temizleyerek enerjisel anlamda dünyamıza, insan arketipine, insan kolektif bilincine katkıda bulunuyorsunuz. Dolayısıyla zaten alemlerin Rabbine hizmet etmiş oluyorsunuz. Bu yüzden adet dönemlerinizde kendi içinize dönün, kendinizi temizleyin, arınma çalışmaları yapın ve bittikten sonra zaten yükselmiş frekansınızla onu, yani alemlerin Rabbini daha derinden ve daha güçlü hissedebilirsiniz. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa yazabilirsiniz. YouTube'da daha fazla video görmek istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun ki bizi de teşvik edin daha fazla video çekmemiz için. Beğenmeyi de unutmayın diyorum. Herkese çok sevgiler. Bir sonraki soru cevapta detaylı görüşmek üzere.